Evet arkadaşlar, bugün süper bir videoyla daha karşınızdayız. Uzun zamandır video çekmiyorduk arkadaşlar. Bu sefer diğerlerinden daha farklı bir video çekiyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, kağıdın üzerine sol ayak ya da sağ ayak, sol el ya da sağ el.
Ters elinize veya ayağınızı koyarsanız yanıyorsunuz.
Mesela şöyle arkadaşlar. Bu elimizi buraya koyuyoruz. Mesela bunu buraya, bunu buraya koyamayacağım. <laughs> Mesela diyelim ki böyle koyduk, yanıyoruz. Şimdi ilk ben başlıyorum, değil mi?
Evet.
Hop. Hop.
İyi. Devam devam.
Aa! Yine ters elimi koydum. Şimdi sıra Cihangir. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Sıra Cihangir'de.
Ay, ters elimi koyuyorum.
Doğru. Doğru.
Aha.
Doğru. Doğru.
Aha.
Doğru. Doğru. Cihangir bitirdi. Tebrikler Cihangir. Şimdi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hadi, canlı canlı canlı. Bas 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 bas. Tersi.
Ya
Abi şuraya geçemiyor ya. Bir sıkıntı mı var ki?
evet. Bir sıkıntı var. Doğru, aferin. Doğru.
Ha.
Doğru.
Ay.
Tabii ki yine ben geçti Cihangir. Doğru.
Ay ters.
Doğru. Doğru.
2'de 2.
Cihangir çok iyi yapıyor bu işi. Ben bu sefer oraya geçeceğim.
Kes. Abi istiyorsan videodan sonra eğitim verebilirim.
Ne? Geçti.
Hadi devam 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 devam.
Ay, burası zor.
Olmadı. Şey koyulmadı.
Hayır.
Şey koyulmadı.
<laughs> Elimi yanlış koydum. Çok büyük hata ya. Olacak iş değil. Hadi Cihangir. Doğru. Çocuk artık ezberlemiş buraları yani.
Ha, tamam.
Benim kazanmaya şansım yok ki. <laughs> Cihangir mükemmel gidiyor.
Yes! 3'te 3.
3'te 3. Dur.
Arkadaşlar ben bu turu bitirince ellerini ve ayaklarının yerlerini değiştireceğiz. Öyle devam edelim. Çünkü Cihangir ezberledi.
Ezberledim ki. Gözüm kapalı yapın.
Allah'ım bu son şansım ya Rabbim. Sen bana yardım et. Amin.
Amin.
Bismillah. Bismillah dedim, başladım.
İnşallah olmaz. Ha, doğru gidiyorsun abi. Hadi hadi. Hadi.
Oley! Başardım arkadaşlar. Siz de dua ettiniz değil mi? Bakın doğruyu söyleyin, dua ettiniz değil mi?
Kesin dua ettiniz çünkü.
Allah sizden razı olsun. <laughs> Evet, şimdi ellerini ve ayaklarının yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar.
Yerleri değiş. Hadi bakalım, bu sefer kesin çok zor olacak.
Arkadaşlar şimdi ellerini ve ayaklarının yerlerini değiştirdik.
Acaba şimdi ne olacak?
Evet.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Birinci turu Cihangir kazandı bu arada.
Ha.
Şu bir.
Ha. Ay.
Doğru.
Şimdi.
Aferin.
Ha ha. Ha.
Doğru.
Ha ha. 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 Ha ha. Ha.
Yine bitirdi.
Tabii.
Şunu düzeltelim.
Tabii.
Arkadaşlar yani Cihangir her türlü kazanır diyorum.
Estetiğe gidiyordum.
Bismillah.
Aslında gitmiyordum estetiğe. Değdi.
Şimdi.
Devam devam devam.
Ay! Yine aynı yerde hata yaptım. Ellerim değişmesine rağmen.
Ne yapacağız?
Yes! Şov yaparak bitirdi.
Biz de böyle.
Konsantremi topladım. Yani konsantre oldum. Bismillah.
Hadi be koçum.
Elim bu arada ağırmış. Tamam.
Orası kolay da devamı.
Hızlı. Yanlış yapmadım değil mi Cihangir? Kontrol et.
Kontrol ediyorum. Kontrol ediyorum zaten.
Şimdi.
Düşüyordum.
Doğru mu?
Doğru.
Aha, ilk defa.
Size çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Başladı. Doğru.
Ha, tamam. Devam, devam, devam. Ha, ha. Uy. Uy, uy.
Evet, Cihangir mükemmel yapıyor yani. Evet arkadaşlar, yine sizlere güzel bir videoyla karşınızdaydık.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Eğer böyle videoları devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı
Yorum yazmayı unutmayın. Evet
ve böyle şeyleri yine yapmamızı istiyorsanız like atın lütfen.
bu oyun bu arada arkadaşlar küçük çocuklar için de eğitici bir oyun, güzel bir oyun.
Evet, zihin açıcı.
Evet, zihin açıcı yani.
Güzel.
Yapabilirsiniz yani, çok güzel.
Eğlenceli de. Ve bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.